Arkadaşlar bir eve gelir misiniz? Önemli bir toplantı var da. Tabii ki de geliriz. Tabii ki de geliriz. Kanka ne demek? Tabii ki de geliriz ya. Ding dong ding dong. Aa geldiler. Hoş geldiniz. Şöyle geçin. Şöyle. Sağ ol sağ ol. Evin çok güzelmiş. Cenk şöyle bir bakıyorum da güzel ha. Sağ ol. Da Icardi nerede kaldı? Aa geldi. Tamam ben kapıya bakayım. Komşu yarım saatte senin evine gelmekle uğraşıyorum. Ne gerek var komşu ya? Aynen komşu. Neyse ben oturayım artık. Evet komşu. Vay Icardi hoş geldin. Hoş bulduk ya. Geçsene şöyle. <laughs> Çok güzel bir ev. Tamam geçelim. Arkadaşlar asıl açıklayacağım konu. Bugün toplantımızın nedeni bütün arkadaşlarım yani Icardi, Bakasetas, sonra diğeri Souza. Hepinize 2000 lira dağıtılacak. Ya ne 2000 lirası ya? Ama neden? İstemiyoruz 2000, 4000. Arkadaşlar ben size 4000 lira nasıl vereyim? Vereceksin. Tamam arkadaşlar. Ben bir su içmeye gideyim. Allah'ım benim niye böyle arkadaşlar var para göz. Neyse içeyim. <laughs> Arkadaşlar sizin hiç para göz arkadaşlarınız var mı? Icardi'yi gördünüz, Bakasetas'ı gördünüz. Souza'yı gördünüz. Hepsi 2000 lira değil de 4000 lira istediler. Ben o kadar parayı nasıl vereyim? Ben futbol oynadığımda hep bana 2000 lira veriyorlar. Bütün paramı onlara verirsem fakir kalırım. Neyse arkadaşlar bay bay.